Haberleri iyi abi. Hidayet'i neden beklettiklerini öğrendim. Bizim amcaoğlu söylenen tarihten bir gün sonra gidince adamlar da Şadoğlu'nu aramış. Orası Türkiye değil tabii. İş ne zaman deniyorsa o gün yapılıyor.
Ben sana demiştim, en iyi adamlarını kullan diye.
Neyse her şey tıkırında şimdi. Mermeri aldırdık. Hidayet yola çıkmış zaten. Mallar akşama elimizde olacak.
Yusuf'un getireceği öbür sevkiyat ne oldu?
O iyi hamdolsun. Ellerinden öper. Yolda. O da bilemedin sabah elimizde. Paran da yatar bugün, merak etme.
Benim merak ettiğim para değil Cevdet. Kimseyi kıllandırmadan şu iki tırda bir girse gümrükten.
Ne yalan söyleyeyim, bir ara ben de çok telaşlandım. Şadoğulları anladı diye. Tır gelince de ayılmazlarsa yaşadık.
Merak etme. Artık onların uğraşacağı başka dertleri var.
Ne var Orhan, ne arıyorsun burada?
Bahar Hanım'ı arıyorum Şerif Hanım. Paket ona gelmiş de.
Kimden?
Bilmem, hiçbir şey yazmıyor.
Bakayım.
Buyurun.
Tamam Orhan, ben veririm Bahar'a.
Peki Şeref Hanım.
Hepsi bu kadar mı, emin misin?
Eminim Bahar Hanım. Nüfus müdürlüğü bu kayıtları verdi.
Sen sosyal hizmetleri de ara. Sor bakalım o yıl kaç kız çocuk evlatlık verilmiş. Ama sadece yeni doğmuş olanları sor, tamam mı?
Yine Afyon'u mu araştırayım?
Bilmiyorum ki. Yani arkadaşım bunları istedi sadece benden. Sen önce Afyon'a bak. Oradan bir şey çıkmazsa İstanbul'a da bakarsın.
Peki Bahar Hanım. Kumaşlarla olan toplantınızı ne yapayım?
Hepsini tek tek soracak mısın? İptal et dedik ya. Bugün sadece bu evlatlık işiyle ilgileniyoruz. Bak kimseye bir şey söyleme, kötü bozuşuruz yoksa.
Merak etmeyin.
Ha bana bak. En küçük bir şey bulduğunda haber ver, tamam mı? Arkadaşım çok merak ediyor da.
Peki efendim.
28 Şubat 1985 Salı günü Kandilli'deki Şadoğlu yalısında gece yarısından sonra iki el silah sesi duyulmuş olup kadın maktul Nur Şadoğlu tek atış suretiyle kalbinden, erkek maktul Ali Şadoğlu alnından vurulmuştur. Silah hala erkek maktul Ali Şadoğlu'nun elinde durmaktadır.
Şimdi bana inanmışsındır herhalde Bahar. Sor dedene bakalım neden intihar etmişler. Ah, Tarık.
İstemiyorum anne.
Aa, bak biraz şans ver kızım. Belki piyano çalmayı çok seversin.
Piyanoyu da Lara'yı da sevmiyorum işte.
Defne. Uf.
Niye eve gelmiyorsun Bahar'cığım?
Ne olur hala dışarıda buluşalım. Çok önemli.
Tamam hayatım. Nereye geleyim?
Tarık göndermiş. Allah'tan Bahar erken çıkmış bu sabah. Ne yapacaksınız baba?
Tamam kızım. Ben ne yapacağımı bilirim. Sen Bahar ne biliyor onu öğrenmeye çalış.
Tamam babacığım.